Dediğiniz gibi son iki hafta iyi sonuçlar alamıyorduk ve e, iyi de oynayamıyorduk açıkçası. E, ama son Erzurum maçı biraz daha diriydik Alanya maçına göre. E, bu maça da çok iyi başladık. Önde preslerle, hocamızın verdiği direktiflerle çok iyi bir mücadele çıkarttık. İlk kırk beş dakika zaten maçı koparma noktasına gelmiştik. Son on beş dakika, yirmi dakika Ankaragücü'nün baskıları oldu. E, onları da beraber savuşturduk. Ee, çok mutluyuz. Milli takım arası var. Bize çok iyi gelecek. Çünkü yorucu bir sezon oluyor. Çok önemli bir maçtı bizim için bu Ankaragücü maçı. Milli takım arasına moralli girmek istiyorduk. Ee, öyle de oldu. İnşallah dönüşte de tekrar galibiyet serimize başlarız. Ya bugün takım halinde iyi durduk. Ee, bir tane penaltıdan gol yedik. Onun haricinde takım halinde gol yemedik yani. Sadece benim başarım sayılmaz. Takımın başarısı bu. Ee, buradan da milli takıma gideceğim. İnşallah e, orada da milli takımımıza yakışır bir oyun oynayabilirim. Oynarsam, hocam şans verirse. Ee, hazırım, kendimi hazır hissediyorum. Şans gelirse milli takım için her şeyimi yapmaya hazırım.